Dördüncü sınıf arkadaşları gibi Nick de yaklaşan Kadınlar Günü için heyecanlıydı. Okulu mütevazı bir etkinlik planlıyordu ve çocuklar en sevdikleri kadın öğretmenlerine çiçek almaktan heyecan duyuyorlardı. Ama bazıları bunu öğretmenlerine olan sevgisinden yaparken, bazıları da öğretmenlerin kendilerine iyi notlar vereceğini düşündükleri için yaptı. Bayan Peterson'a kırmızı güller vereceğim. Geçen sefer onun testinde başarısız oldum. Onu etkilemek istiyorum, dedi bir çocuk gözlerinde yaşlarla. Nick başını salladı. Haklısınız Bay Williams ama çiçekleri Bayan Caldwell'e vermek istememin başka bir nedeni daha var. Ve çiçeklerimi Bayan Rosalyn'e vereceğim. Konusundan nefret ediyorum ve matematikte her zaman çok kötüyüm. Çiçeklere sevineceğini biliyorum. Umarım bana iyi notlar verir. Hepsi oyun alanında oynarken başka bir çocuk, "Ya sen Nick, çiçekleri kime veriyorsun?" diye sordu. Nick utangaç bir tavırla okul adamisi Bayan Caldwell'e dedi. O pis ve senin notlarınla hiçbir ilgisi yok. Nick, Nick tek yapabildiği kötü adamların yaptığı şeyleri temizlemek, diye sertçe karşılık verdi. Nick, kimse hakkında böyle şeyler söylememelisin dedi. Nick, kapıcıya çiçek verecek diye bağırdı çocuk ve bütün çocuklar gözleri yaşlarla dolmaya başlayan Nick'e gülmeye başladı. Ertesi gün herkes öğretmenlerine büyük buketler alırken Nick sözünü tuttu ve Bayan Caldwell'e çok güzel bir demet kırmızı lale getirdi. Bütün çocuklar ona baktılar ve onları okul kapıcısına verdiğini bildikleri için oradan ayrıldılar. Yine de Nick köşede yapayalnız duran ve beceriksizce gülümseyen Bayan Caldwell'e gitti. Ona buketi verdi. Kadınların günü kutlu olsun, Bayan Caldwell dedi. Çiçekleri uzatırken ve Bayan Caldwell gülümsedi. Ah, teşekkür ederim genç adam, dedi tatlı bir sesle. Beni düşünen tek kişi sensin ve günümü güzelleştirdiğini söylemeliyim. O sırada çocuklar Nick'in bakışına gülmeye başladılar. Bu arada erkek öğretmenler neler olup bittiğini gözlemliyor, Nick'i küçük düşüren çocukları not alıyorlardı. Ta ki içlerinden biri devreye girene kadar. İyi bir şey yapmış biriyle dalga geçmeyi bırak. Konumu ne olursa olsun tüm kadınlar saygıyı hak ediyor. Ve bugün tüm kadınlar için özel bir anlam taşıyor. Haklı mıyım Nick? Gözlerinde yaşlarla sordu. Nick başını salladı. Haklısınız Bay Williams ama çiçekleri Bayan Caldwell'e vermek istememin başka bir nedeni daha var. Kadınlar günü olduğu için değil. Ah öyle mi? Diye nazikçe sordu. Nedenini bizimle paylaşmak ister misiniz? Sonra Nick ağlamaya başladı. Çünkü ben de sınıf arkadaşlarım gibi kötü biriydim. Bir yıl önce eski okulumdaki kapıcıya hakaret ettim. Buraya gelmeden önce orada bir yıl okuyarak geçirdim. Okul temizlikçisine kaba davrandım ve onunla dalga geçtim. Müdür beni bir sınıfı temizlememle görevlendirerek cezalandırdı ve bu çok zordu. Temizlikçi kadın çok kibardı ve nazikti. Tek başıma hiçbir şey yapamadım. Bu yüzden bana yardım etti. Ve paspası alıp temizlemeye başladığımda tüm sınıf arkadaşlarım güldüler ve tıpkı benim temizlikçi kadınla dalga geçtiğim gibi benimle dalga geçtiler. O gün her işin önemli olduğunu ve temizlikçilerin bizim için çok çalıştığını öğrendim. Temiz sınıflarda ve oyun alanlarında çalışıp oynayabilmemiz için her şeyi temiz tutuyorlar. Onlara saygı duymalıyız dedi. Nick nedenini paylaştıktan sonra onunla dalga geçen çocuklar sözlerinden ve Bayan Caldwell'inkinin de dahil olmak üzere tüm yetişkinlere yaptıklarından pişman oldular.
Harika bir iş çıkardığının farkında mısın? Dedi Nick'in öğretmeni ona iltifat ederek. Bundan kısa bir süre sonra Bayan Caldwell'e kötü davranan öğrenciler ondan özür dilediler ve Nick yaptıklarının doğru olmadığını anladı. Öte yandan okul müdürü Nick'in nazik hareketiyle mavi yakalı bir işçiye, yani çocuğun Bayan Caldwell'e çiçek uzattığı bir fotoğrafını çekti ve okulu gururlandıranları onurlandırmak için resmi okulun merkez holüne koydu.